Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu kanalımın ilk videosu. Ee, ve çok heyecanlıyım. Size e, bu benim bir yıldan beri yürüttüğüm hesabım ve bende Gale var. Bunlar benim karakterlerim. Ve e, size bu konudan bahsetmek istiyorum. E, şey Ömür Eros Kuş'un e, adında bir hesap var. O benim ana hesabım değil. E, başka bir insanın hesabı. Benim gerçek hesabım Ömür Eros hesabı arkadaşlar. E, bunu size söylemek istedim. Bu yani o benim gerçek kanalım değil. Gerçek kanalım burada. Bu e, ve size çok güzel videolar atacağımı düşünüyorum. Ve sizinle birlikte çok eğlenceli vakitler geçireceğimizi düşünüyorum. Öyle. Daryl'la oynamayı tercih ettim. Çünkü bir tane görevim vardı. Onu yapmak istiyorum. Şurada bir Rico var. Onu alabilir miyim? Alamam. Öldük. Öldük arkadaşlar. Bu görevi tamamlayacağım. Sonra videoyu kapatmayı düşünüyorum. Size Gale falan göstereceğim. İleriki zamanlarda e, bir tane seri açarım. Kurarım aslında. Onunla ilgili çark falan olur. Onunla şeyler yaparız. Görevler olur. Onları yaparız beraber. yedi yüküm var ve daha beş kişi var. Burada bir Shelly var. Ama ultisi var. Onu bir kullansa. Kaçayım hemen. Evet. Şurada B B var. B B. Ay B'yi öldüreyim. Zaten ha, Nani bizi öldürdü arkadaşlar. Ama yine görevi tamamladık. E şimdi başka bir karakterle oynayalım. Hmm, neyle oynayayım? Gözümü kapatıp seçiyorum. Bu yok. Nita. Yok, Carl'mış. Carl'la oynayacağız arkadaşlar. Oynayalım. Bolluk ve kıtlık modunu ben arkadaşlar çok seviyorum.
Oh, öldük arkadaşlar. Gitmedi, takıldı. Tekrar oynuyorum arkadaşlar. Ama ilk önce birazcık enerji toplamamız lazım ilk önce. Bunu anladık. Frank var. Ben buradan kaçmak istiyorum ama nereye gidiyorum? Hemen şunları da aldım. Ee, şimdi tamam. Frank gel. Öldürdüm. sekiz yüklü bir Carl'ım ben. Gel. Gel gel. Gel sen de. Nani'yi de öldürdük arkadaşlar. Hah, orada Pam'i de gördüm. Gel. Gel Pam. Gel. Kaçma gel. Ultimi bak sana kullan. Kullanmak istemiyorum gel. Gel gel gel. Kullandırdı. Ölüyordum yoksa arkadaşlar. Oh, öl öleceğim galiba. Ama çok yüküm var. Ölmek istemiyorum. Oo, alıyordum Spike'ı. Gel. Oo. Aldım arkadaşlar Spike'ı. Son üç karakter. Ay, üç kişi. Oo, bu Carl çok. Git. Neredesin? Ve birinci olduk arkadaşlar. Ee, ilk videomun kısa olmasını istiyorum. Ve inşallah videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.